Evet, Camel tütün. Şuraya bakın. Komple. Bak bak, tabanına bak. Komple. Tabi videodan ne kadar belli olur. Toz. Öksürtmeye başladı bu sigara. Öncekiler güzeldi. Almış olduğum tarih. Şöyle zoomlayalım. 7. ay 2022. Komple toz. Camel Yellow 100 gramlık. Bu tütünde en güzel tadı şu Marla kırmızı filtreyle veriyor. Bu da tütünü satan bayinin getirmiş olduğu filtre. Mountain diye. Filtresi uzun. Bunda biraz daha sert bir tat veriyor. Çok da hoş değil. Marla güzeldi ama <clears throat> iki paket aldığım tütün komple toz fazla çıkıyor. Çer çöp de var içinde. Tavsiye etmem şu andakileri.